Yani eski Türk filmlerindeki o iğreti kıyafetle, saçı sakalı birbirine girmiş, cemaatten para isteyen, işte bana şunu verirsen senin için bunu yaparım diyen, işte camideki hoca, herkesin alt benliğinde hoca para alır, hocaya para vermezsen okur, okumaz, işte hoca para adamıdır. Ya hocanın bulunduğu makam, ama bu filmlerin hepsinde hepimizin alt benliğinde var efendim.
Şimdi tabii öyle bir algımız var. Biraz önce dediniz ya. Evet evet. Hani imamlar müracaat makamıdır dediniz ya biraz önce.
Hoca çok yer. Gerçekten polisin bilmediğini biz biliriz.
Hı hı. Hı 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 hı.
Hakimin bilmediğini biz biliriz. Niye biliyor musunuz? Adam gelip bize anlatıyor. Anlattığının gerçeğini oraya anlatmıyor. Gerçeği bize anlatıyor. Bu sefer biz dert küpü oluyoruz.
Hı hı.
Kendi derdimizi unutuyoruz, yemin ediyorum. Yani unutuyoruz ve o dertle dertlenip günlerce sızlanıyoruz ve adama çıkış bulmaya çalışıyoruz. Katil gelip bize anlatıyor. Hırsız gelip bize anlatıyor. Ama bir gün anlatmaz olur mu efendim?
Katil gelip anlatıyor mu size?
Beni vuran adam da katildi. Benden 5 dakika önce vurmuştu adamı. Gözleriyle bana bakarken niye vurduğunu okudum ben.
Hı hı.
Seni de niye vuruyorum? Beni durdurmayacaktın dedi bakışlarıyla.
Hı hı.
Ama imtihan dünyası her şekilde. Burada insanların ne dediği değil, bu insan benim karşıma niye geldi, bana bunları niye anlatıyor diye değerlendirmek lazım.
Hı hı.